Arkadaşlar selamlar. Yeni bir pubg mobile videosuna hoş geldiniz. Fark ettiyseniz şu anda lobide bekliyorum. Çünkü az önce yeğenimle beraber güzel bir içerik bulduk. Olayı size hızlıca anlatıyorum canlar. Şimdi birazdan bir çark oluşturacağım ve tanıdığım YouTuber'ların isimlerini yazacağım. Kime denk gelirse, o çarktan kim çıkarsa arayıp kendisinden bir challenge isteyeceğim. Bakalım nasıl challenge'lar gelecek ya da çarkı çevirdiğimizde kime denk gelecek bilmiyorum. Ama bu seri halinde devam edebilir gibi geldi bana. Eğer sizlerin de hoşunuza giderse mutlaka bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de like atıp abone olup bildirimleri açarsanız da gelecek diğer videolardan, yayınlardan, serinin kalanlarından haberdar olacaksınız. Çok uzatmıyorum. Hemen ben bir hızlıca çarkı hazırlayayım. Evet, şimdi kimleri yazdık buraya biliyor musunuz? İşte Sasuke, Mehmet Uğur, Carl, The War, Savaş kardeşimiz. O da yeni başladı ama güzel ilerliyor. İnşallah çok daha güzel olacaktır. Batur Game, Diego, Naruto, Emrecan 31'i yazdım. Aklıma gelenler bunlar oldu, bilmiyorum. Belki seri ilerledikçe aklıma yeni gelecek olanları da, çünkü gerçekten insan bir şey düşününce bulamıyor abi ya. Şöyle lafı daha fazla uzatmadan çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım kime denk gelecek. Gerçekten ben de merak ettim ama şöyle dönüyor. Batur Game'e denk geldi arkadaşlar. Acaba müsait olacak mı yani? Onu da bilemiyorum da bir oyun ekranına geçelim hızlıca.
Alo.
Alo Akın, selamlar.
Efendim kanka, aleykümselam.
Müsait miydin? Rahatsız etmedim inşallah.
Yo yo, müsaitim ya. Hayır.
Nasılsın, iyi misin?
Ne yapayım, çocukla uğraşıyorum.
Onlar iyidir inşallah.
İyi valla, ne olsun, sen nasılsın?
Allah sağlıklı ömür versin onlara da. Vallahi ben de video çıkartacaktım kanka. Sonra düşündüm, dedim ki nasıl bir şey yapayım. Böyle bir çark hazırladım. Çarktan da sen çıktın. <laughs> Vallahi.
Hadi.
Olay basit ama yani. Bir challenge isteyeceğim senden.
Challenge isteyeceksin. O zaman challenge'ın şeylerini söyle bana kardeşim.
Örnek challenge mı?
Yoksa ben mi söyleyeyim tamamen?
Sen söyle canım, sen söyle. Sen aklını.
Arabayla ters giderek win alma challenge. Yap. <laughs> 50 bin like.
<laughs> Kanka bunu, bu gözünü seveyim. Bunu yapamam. Nasıl yani? Arabadan hiç inmeyecek miyim bir de?
Yapamazsın. Ya canım, araba sürdüğünde geri geri süreceksin sadece.
Aa, çok ilginç. Bunu deneyeceğim ya. 50 bin like gelir falan.
Ama minimum 5 dakika araba süreceksin.
Minimum 5 dakika. Tamam, okey.
En azından 1-2 kill hani öyle al.
<laughs> Tamam, deneyeceğim şansımı.
Hadi başarılar, herkese selamlar.
Abi challenge gerçekten o kadar ilginç ki kafam karıştı arkadaşlar ne yapacağım konusunda, ama şu anda bir araca geldim. Artık oyun sonuna kadar geri geri giderek oynamaya çalışacağız. Şu anda etkinlik bölgesine gitmedim. Kafa karışıklığı da orada başladı zaten. Şöyle geri geri etkinlik bölgesine varırız. Orayı bir temizleriz diye planlıyorum. Temizlersek oğlum dev gelecek lan. O zaman devi de şöyle yapacağım. Bir yerlere araçla geçeceğim. Deve dönüşüp oradakileri indiririm. Sonra yine araçla devam ederim. Plan şu anda böyle arkadaşlar. Eğer değişmezse ulan Akın ya, başımıza neler getireceksin yemin ediyorum var ya. Şöyle bir M416 var, onu alayım. Bu tarafa kimse gelmemiş gibi ama yine dikkat etmek lazım. Herhangi bir ayak sesi falan duyarsam dönerim direkt arkadaşlar. Şurada manevra cihazı var. Bir şey diyeyim mi? Aha. Sanki ses aldım gibime geldi. Şurada da kask var. Onu da çekelim. Arkadaşlar kask da önemli. Al be kardeşim. Sonra direkt buradan dalacağım ön tarafa doğru. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Solda var birileri. Direkt karşılarına çıkmayayım da.
Burada bombalaşıyorlar. Ne oluyor be? Yemin ediyorum ayak sesini duydum lan. Diyorum nerede bu adam? Gerçek olsa ölmüştüm. Onu da söyleyeyim sizlere canlar. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hafif bir drop girdi, kusura bakmayın. PUBG'nin hatası. Şu loot'u alacağım. Ve önümdeki evde birileri var. Kask yelek idare eder. Hatta 3 seviye kask da bulduk. Ben oraya Uzi ile dalıp alamazsam ama büyük sıkıntı. Uzi'yi değiştirene kadar, M4'e geçene kadar ölürüm diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz. Tek başınasın değil mi birader? Bomba. Bir saniye. Bu adam buradaki. Ah. Sekti. Bomba sekti. Bu sefer sekmeyecek ama kanka. Sen bir ölür müsün? <laughs> Oha! Oha! Lan ne yapıyorsunuz siz burada hiç ses vermeden? Deli misiniz? Üçünüz aynı anda. <laughs> Gerçekten var ya, inanılmaz bir anda arkadaşlar. 1, 2'ye de okeydim de 3 beni şaşırttı açıkçası. Neyse dur. Burada bir UMP var, onu alayım. 3x'e aktardım. Loot'um harbiden efsane oldu şimdiden diyebilirim. Tamam. Bu arada araçla gezerken geri geri gideceğiz ya. Birilerine denk gelirsek büyük sıkıntı. Artık o esnada da yan koltuğa geçeriz. Geçebilirsek. Öyle bir şans doğarsa yani. Bir saniye. Şuradan girdim. Biri bana soldan sıktı. Problem yok. İçeriye atacağım kendimi. Adamın kafası gözüküyor. Aha. Vuramadım. Vallahi vuramadım. Herife sağdan soldan ateş edildiği için şu an bir şey yapamıyor. Tamam. Onu vurdum ya. Şimdi buradan gider. Diğerini de vurabilirim gibime geldi bir an. Hadi. Karşıma buradasın. Aynen. Tam oranın içinde bir yerde gibi de. Bomba attım. Bir sağır olsun en azından. Tamam. Gitti. Önümde çatışma var. Kilimi çekecek. Ben de o esnada onu vuracağım. Ya da ben kilimi alayım. Şansa bırakmayayım. Bomba mı molotof mu kanka? İkisi de mi yok? Yoksa ben bir bu heriflerin kilini çekeyim diyeceğim. Bir tanesi burada. Onu aldım. Bir tanesi şuradan geliyor. Dur. Bunlar beni sıkıştırmaya çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Bir molotof. Şuraya geçtim. Aa, bunlar çatışıyor lan. La bot lan. Bir tanesi bot. Tamam. İyiyiz iyiyiz. Sadece kalabalıklar, onu söyleyeyim. Molotof buraya kadar yakmış lan, oha.
Denk gelseydi ama. Ama denk gelseydi. Kanka. Değişik planlar içerisine giriyorsunuz. Birbirinizden ayrılıyorsunuz falan. Ben bunları nasıl indireceğim ya? Sağdan baksam araçla gelen görür mü? Bilemiyorum ki. Buradan geç. Vallahi orada adam. Arkadaşlar. Bu taraftan şöyle bir sağa geçtim. Araçla gelen çünkü APK gibi duruyor. Kime sıkıyorsun kanka? Kime sıkıyor ya? Arkadaşlar. Aa. O gerçek adamdı da bu mu bot? Anlamadım. Vallahi billahi anlamadım. Bayrağına da bakmadım açıkçası. Bir kendimi toparlayayım ben en iyisi. Oyunun fight'ın şeyine daldım. Bayağı yere kadar böyle yaslandım <laughs> neredeyse. Şimdi bu herifler hala önümde olabilirler. Değilseler de eve girmişlerdir diyecektim ki tam olarak eve girmiş durumdalar. Bir saniye. Bana bomba falan lazım ya. Bu heriflerle karşılaşmadan, tehlikeye atmadan kendim. Ya ölürsek de en kötü yeni Allah. Biri baygın, canım çok az. Arkadaşlar. Hadi. Hadi be Burak be. Yaparsın be. Olsun. Geri geleceğim buraya. Bu arada canlar, UC alışverişinizi Dijipin üzerinden yapabilirsiniz. Çünkü en hızlı, en ucuz ve en güvenilir e-pin sitesi Dijipin. Hatta şöyle fiyatlara bakacak olursak inanılmaz indirimli şekilde de satılıyor arkadaşlar. Mesela bu 1800 UC 950 TL'den şu anda 878 TL'ye kadar düşmüş. Aynı şekilde burada en yüksek UC'li olanına kadar düşmüş. Bunda bayağı fark eder. 38.000'den 35.000'e düşmüş yani. Alışverişi nasıl yapacağınızı hızlıca anlatayım. Siteye bakiye ekledikten sonra geliyorsunuz buraya sepete ekle diyorsunuz. Mesela ben şu anda 325 UC satın alacağım. Bu arada açıklamada bir referans linki var. Oradan kayıt olup bakiyeyi ekleyin arkadaşlar. Bu sayede bana da destek olursunuz. Şöyle açılan pencereye ben ID'mi yazdım. Sepete ekle dedim. Daha sonra sepete gideceğiz ve buradan alışverişimizi tamamlayacağız. Sözleşmeyi okudum, onaylıyorum. Burayı tıklamanız gerekiyor canlar ve siparişimiz muhtemelen 1 dakika 1,5 dakika sonra hesabımıza UC'miz gelmiş olacak. Ve sadece PUBG Mobile'de değil, burada Valorant var, Mobile Legends var, Metin 2 bile var kardeşim yani. Birçok oyunda e-pinler mevcut. Gönül rahatlığıyla alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ben de Dijipin'e bize olan desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar şansımıza aynı etkinlik bölgesinin üstünden geçiyoruz ama direkt dalmak mantıksız olacak. Çünkü loot'um kötü, herifler kalabalıklar. O yüzden şu sağ köşeye atladım. Burada biraz lootlanırız diye düşündüm. Tamam mı? Sonra da üstlerine rushlayacağım zaten. Orada da canım biri olmayacaktı. Yemin ediyorum. Bombayı atarken düştü zaten de. AK mi alsak? Yok ya, UMP çok güzel gitti. Kill geldi lan bana. O kill botun kill'i olabilir. Evet. Sol karşı tarafta uzaktan bir bot baymıştık. Şöyle UMP de buldum. Bunları aktardım. Bekleyin ulan beni. Geliyorum. Arkadaşlar.
Ses mes duydum da. Ne sesi ki bu? Aa, trenin sesi. Herifler dönüp tren loot'unu almaya mı başladı? Beyler bu kadar hızlı giderseniz sıkıntı yaşarsınız. Demiştim ama sana. Bu o ekipten miydi? Niye ölmüyor? Oğlum herif niye ölmüyor? Hay canı da çok azdı ama süresi de yetebilir, bilemedim. Aa, kili geldi de bana bir şey olacak. Bana bir şey olacak. Heh. Arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum ve ölseydim ne olurdu biliyor musunuz? Lobiye düşerdim. Tren beni esseydi yani. Çok güzel loot'un var ya senin. Ver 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 ver. MG diyor. MG'yi çok uzun zamandır oynamıyordum. Alacağım ya. Bakalım MG ne halde. Onu da görmüş oluruz. Kaç kişi var içeride? Şu anda 6 kişi diyor. 990'a çekeyim ben en iyisi. Onun dışında ikinci silah UMP'ymiş. Bunun yanına M4 koymamız lazım da. Nereden bulacağız M4'ü? Of, çok iyi eklentiler. Allah! Arkadaşlar. Birden mermi geldi sağdan. Hiç ses yokken ha. O heriflere. Gelin lan buraya. Gelin, bittiniz lan. Yine üçü aynı anda yan yana geziyorlar. Şu eğer ki bombaya uçarsa çok güzel olur. Ah. Canı bir gibi bir şey olabilir. Arkadan bir paraşüt. Paraşüt sesi. Kanka. <laughs> Sen çok kötü geldin ya bu arada. Araç. Soldan araç. Geç. Ah. Canı bir. Takla atacak falan ama. Tamam gitti o. Onu kaçırdık. İçeridekilere odaklanmam lazım zaten benim de. Titan'a dönüşsem muhtemelen üçü aynı anda bir Titan'ımı indirirler arkadaşlar. O yüzden hiç riske atmayalım. Şimdi herifin önünde falan kalırız ama düştüm, yanlışlıkla düştüm. Vallahi o taşın üstüne çıkıp böyle yapacaktım lan. La siz bela mısınız lan? La beni bir salın lan. Şuraya bir bomba çarparsa kötü olur. Ölün lan. Abicim. Tamam, sakin ol Burak. Sakin ol. Yapabilirsin. Yapabilirsin. 1 vs 3 atmak çok zor bir şey değil ama. Ne oluyor? Hayır, bu MG. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Aslında MG'yle sıkmak hataydı. Şimdi suçu ona atmayayım. Benim hatam da. Geri geliyorlar. Bir oraya gidiyorlar. Bir buraya geliyorlar. Bunu yakalayacağım bu sefer. Bu kez yakalayacağım. Gel lan, gel hadi. Diğeri sağ açıda falan mı acaba? Molotof atsak onu orada yakarız. Arkadaşlar bir saniye. Yaktığımız esnada da çıkmaya çalışırsa tam yerine gidiyor bu arada. Tam yerine gidiyor.
Ne yapacaksın? Oha. Orada kaldı ve yanmadı mı? Yok, arkaya çekilmiş o. Yanıyor yanıyor, şu an yanıyor. Tam şuranın ucunda şu an. Lan yine siz birlikte geleceksiniz değil mi? Bir akıllı sizsiniz zaten. Hop. Şuraya geri geçtim. Birini bayarsam benim için yeterli olacak ama nasıl bayacağımı şu an inanın ben de bilmiyorum. Aha yok, yine 3 kişi geziyorlar. Allah. Şuraya geçsem. Tamam mı? Elbet hata yapacaklardır. Ve bu seferki hatalarını da affetmeyeceğim arkadaşlar. Bomba bomba atıyor. Oha. Bir tanesi ne yapmaya çalışıyor bu arada? Sakin sakin. Mermim. 556'm bitti. Bir sağa geçtim. Oğlum siz misiniz bana oyun yapan ya? Bekle bakalım. Bekle bekle. Çabuk olmam lazım. Karşıya geçeceğim. Karşıya geçeceğimi düşünemezler diye tahmin ediyorum ben ama. Bakalım. Tamam. Sakince. O da yukarı gelebilir çünkü. Hani karşı tarafını alayım mantığıyla da. İçeri girmemiş ol be. Ölür müsün? Öl artık Hasan. Delirttiniz ulan beni. Ekipçe. Hasan'ın arkadaşı orada. Geçmeye çalıştığında çıkacağım arkadaşlar. Bakalım geçecek mi? Bir üçüncüleri vardı, o ortalıkta gözükmüyor. Ya da böyle bir şey. Niye ya? Niye mermi yemiyor ki? Kafası gözüküyor kanka. Yok. Öyle bir dünya yok kanka. Onu unutacaksın abi. Sizi ayrı ayrı avlayacağım. Belli oldu yani. İstemeden de olsa bunu yapmak zorundayım. Şimdi şuraya geçsem. Dümenden şöyle bir sıksam, tamam mı arkadaşlar? Bu herif biraz şey yani. Gergin bir at diye kendini uçurdu. Arkadaşlar benimle bu kadar uğraşırsan böyle olur işte kardeşim. <laughs> Yoksa benim plan da iyiydi aslında. Böyle ters tarafına dönecektim onun yine. Dur hemen geçip. Ekeli gitti adamın. Araç geliyor yine. Bu maç başımıza daha ne gelecek inanın ben de bilmiyorum.
Their vehicle is smoking.
Sen de az önce kaçmıştın. Yine kaçtın. Bravo sana birader. Bunların üçüncüsü var ya. Kesin burada bir yerde. Ben riske atmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir arkaya doğru çekiliyorum. Şuradayken Titan'a dönüşelim. Ondan sonra da evet, Titan'a dönüşelim. Nerede iğnemiz? Burada. Kafa rahatlasın ya bir tık. Daha içeride 4 kişi gösteriyor zaten. Araçla gelen herif yakalandı sanırım. Gel birader. Hiç kaçmaya çalışma. Sıkmaya hiç hiç çalışma yani. Oo, çok kötü yere kaçtı. Bir şey değil mi birader? Elindeki Uzi ile inan imkanı yok. Bu gitti. Arkadan gelen bir ses duydum. Nerede?
Kilimi çekti. Vay hain. Tamam. Madem kilimi çektin. Yapma. 2. Şunun canı az ama. 3. 4. Tamam bu düştü. Şurada var sırada. Gel kardeşim. 1. Oğlum oraya geçince kaçamıyorsun ki ya. Şaşırdı herhalde. Bir tık şaşırmış olabilir. Kit dönmeye çalışıyor. Çok mantıklı. En mantıklısı hemen kit dönmek arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim diyeceğim de. Dışarıdaki ne vurdu lan öyle tek şarjörde? Yapma. Burada bot var. Bir saniye. Çözüleyim mi? Zaten istemesem de çözüleceğim. Bunu indirdim. Ne mermisi var, ne şeyi var. Hepsini bir alayım diyeceğim de. Dışarıdakiler kim? Kanka senin orada açıkta ne işin var? Hayır. Sakın diyeyim. Gel Serkan. Serkan hoş geldin. Ha bu Serkan'ın arkadaşı. Bu uzaktaki de. MG ile nasıl olacak? 3x'e aktarsak. 660'a bu anlarda mı çekilir acaba arkadaşlar? Bilemedim ki. Bir çekeceğim lan. Kardeşim. Of. İşte bu ya. İşte bu gerçekten. İçeride 7 tane oyuncu var diyor lan. Arkadaşlar o maç başladığından beri etkinlik bölgesinden çıkamadık. Bakın 14 kilo ulaşmışım. Sözde geri geri gidip win almaya çalışacaktık. Yani oyunun kaderi bizi buralara kadar getirdi. Benim yapacağım bir şey yok. Şuradan mermileri falan çekeyim. Tamam mı? Biri denk gelse ölürüm ama yapacak bir şey yok. O yüzden mermiyi değiştirmek mantıklı olacak. Ya bu da çok uzun süre beklediği için mermi değiştirirken arkadaşlar sıkılıyorum. Yemin ederim yani. Şuradan Scarlet'e de mermi çıkarttık. Güzel. Titanımız da var. Her şey yolunda gibi şu an. Şimdi arka taraftan ses geldi. Enba. Bu DP'li olan aynen. Hatırladım onu da. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Titan'a dönüşüp onun üstüne gideceğim. Tam onu indirmek üzereyken biri beni arkadan vurmuştu ve vurmaya çalışmıştı daha doğrusu. Aynen aynen hatırladım. Tam hatırladım şu an. Şuradan bir döneyim. Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Sen botsan sana hiç dokunmayacağım kanka. Oha iki kişiler. Ve bir tanesini gerçekten yakalamam lazım artık. Çok çok hızlı bir şekilde ki diğeri sıksa bile sakın. Oğlum vuramıyorum lan. Çocuk öyle istemeden o da olsa saçma bir şekilde kaçıyor benden ya. Tamam üçüncüyü yedi. Aa bunu mouse yaptı. Kur'an çarpsın bunu mouse yaptı. Oha DBS mi? DBS sıkıntı. Gel. Tamam düştü. O diğeri uzaklaşıyor. İçeride iki kişi var diyor. Tamam. Ben de çözülebilirim artık yani. Sen gel bakalım kardeşim. 3x nerede be?
Of. Yok oluyordu da lan. Düştü lan. O da düştü valla. Sağdaki ama bu sefer sıkıp duruyor. Bekle ulan. Bekle, sıra sende. Neredesin göremedim henüz ama. Burada parlayan bot bu. Bot benim kili çekmeye çalışıyor. Sıkıntı yok. Hemen onu bir alayım. Kilini de çektim. Şimdi göster bakalım birader. Neredesin? Burada da değil. Soldakini kaldırmaya biri gider mi acaba? Bir de tren geldi mi diye bakacağım arkadaşlar. Oğlum alanı da bu tarafa kapatıp kapatıp duruyor lan. Çok ilginç. İki kilim geldi. Aha. Bir saniye. Oraya çok düzgün bir sprey çıkarsa diyeceğim ama. Nasıl çıksın ki? Sen ne yapıyorsun? Düştü lan. Vallahi Kadir bir daha düştü. Şimdi Kadir'in arkadaşı arkada kaldı. Ben şöyle Kadir'in canını bir azaltayım abi. Tamam. Arkada ses var. Bir yerde ses var. Ayak sesi. Dur, nerede bu çocuk? Göster ulan. Da beni darlayan buydu ha. Kadir değildi bence. Bir gösterdiğinde halledeceğim ama. Şu aradan mermi yer mi diye uğraşıyorum. Yemedi. Tamam, burayı saldım. Sağdaki çatışma sesine döneceğim. Orayı da nereden görebiliriz acaba? O evlerin oradalar. Arkadaşlar. Tam evlerin oradalar ve kalabalıklardı. Şuraya geçeyim. Lan şuraya geçeyim be. Tamam. Aa, kayıyormuş. Kayıyormuş. Kaydığını bilmiyordum. Enerji dönmem gerekecek. Şimdi bir tanesi çatıya çıkmaya çalışırken yakalanır. Arkadaşlar ben de bu esnada elini de çekersem hiç rushlamaya gerek yok mu diyeceğim. Ya da var ya. Var var. Var da siz şu an krize girmiş olabilirsiniz. <laughs> Abi artık arabaya bin, geri sür. En başta yaptık ama aracı ilk bulduğumuzda. Gidene kadar sıkmazsa iyi olur. Lan bot. Bu bot harbiden. Gerçek adam arkada çünkü. Botu boş ver bırak. Botu boş ver. Senin olayın bununla. Kanka sen artık kaçamazsın. Onu sana söyleyeyim. Böyle dümenden dümenden iki tur kaçtın ama. Nerede lan? Yakalandı artık arkadaşlar. Aha, o da gerçek. Sağda da bir tane de gerçek adam var. Tamam. Şuraya geçti. Duydum seni. Hadi artık öl. Bu kit basmadı bu arada. Şunu da yediğinde düşmesi gerekiyor. Aa! Oğlum sürpriz yumurtadan çıkar gibi nereden çıktın lan sen? Bu sefer seni alacağım. Ya da dur ya. Çünkü şuna bir tane vursak ölecek. Evet. Evet işte bu. Arkadan gelen kim? O bot. Burada daha birileri var mı acaba bilmiyorum ama. Şunu alayım.
Süresi bitti. Arkadaşlar açıkta düştüm ama yapacağım hiçbir şey yok. Bot kayboldu lan. Bunun kilini çektim. Sola doğru sürünüyor. Demek ki bunların arkadaşı solda bir yerde olmalı. Aynen. Bizim bir araç vardı ya. O nerede ya? Onu bulayım da artık araca bineyim gerçekten. Benim de sinirlerim bozulmaya başladı. 22 kilo ulaştık. Etkinlik kill rekorumuzu kırdık diyebilirim yani. Bu işin içinde buggy de sayılır da buggy çok yavaş geri geri gider. Aha. Gerçek adam. Yok değildi ya. Gerçek miydi lan? Anlamadım ki. Arkadaşlar inanın anlamadım. Bu heriflerin loot'una bakmaya değecek bir loot olduğunu düşünmüyorum ama ben zaten şöyle yapacağım canlar. AVM mi var lan? Yok. DSR varmış. DSR'e ihtiyacım yok. DSR'e ihtiyacım yok. Şu 4x'i atalım. Yaz kutlaması kebap şiş kalsın. Ah aracım burada valla. Ama içeriye yine 3 kişi girmiş. Ben şu aracı alıyorum. Sizler de görün lütfen. Geri geri biraz turlayacağım burada. Dur. Dönebilmek için öyle yaptım arkadaşlar. Yoksa dönemeyeceğim yani. Heh, güzel. Rakiplerimizi bulduğumuz an araçtan ineceğiz. Plan şu anda bu yani. Muhtemelen tren loot'u gelmiş. Evet gelmiş. Ona çökmüşlerdir. Bu tarafta kimse... Oğlum çok ani dönüş yapıyor lan. Dokunuyorum, kendi böyle önünü atıyor arkaya doğru. Ha bu arada içeride 4'tü 2'ye düştü sayı yani benimle birlikte. Bir kişi kalmış diyor. Tamam turu bir tamamlayalım da biz. Aha. Bir şey diyeceğim, bu araç çok daha hızlı olabilir gibime geldi şu an. Arkadaşlar hem desenli mesenli ya. Şöyle yaptım dönüş alabilmek için. Aynen. Alan nereye de kapandı ona bakacağım. Malta'ya doğru kapandı. Hadi bakayım. Ya da bir şey diyeceğim, ben turu tamamlamadan dönüyorum abi. Alana geçeceğim. Kendimi niye riske atayım ki, değil mi kardeşim? O kadar uğraştık geldik, 23 kilo aldık böyle bir challenge'da. Aha! Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar Kur'an çarpsın öldüm ya. Denk getiremiyor. Vallahi denk getiremiyor. Hayır, yanlış yere döndürüyorum. Tamam. Of of. Yalnız çatıda duruyor da. Alan geldi oğlum. Ve bu evin içi alan değil. Bir saniye arkadaşlar. Deve dönüşü buradan çıkacağım. Yoksa harbiden öleceğiz yani. Bir araç bulacağım ama merak etmeyin. Yeni bir araca geçeceğiz. Şöyle sağlı sollu. Ne oldu lan? Öldüm ki ben. Planın süresi mi bitti? Kardeşim biz kaç saattir etkinlik bölgesindeyiz Allah aşkına. Şimdi oradan da biri gelecek. Vallahi Salih hocam arıyor da spor hocası. Ona da buradan selam olsun. Hocam videodayım. <laughs> Tamam, arka taraf sanki boş gibime geldi de. Benim bir yolunu bulup zaten o tarafa dönmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuraya bıraktım yine kendimi. O adamda AVM var. Bir hata yaparsam öldüm bu arada. Hayır. Şuraya. Şu ağaç arkası olabilir.
Hayır. Tamam. Çok güzel anda sıktı. Yemin ediyorum var ya, o an sıkmasaydı ölmüştüm bu arada. Ben niye basınçlı gaz tüpünü kullanmıyorum diyeceğim. Çünkü basınçlı gaz tüpüm yok. Burada araç var. Bu alan sağlam vurur ama ne yapabilirim ki abi? Challenge'ı yapmak için gidip bu aracı alacağım ama ön tarafıyla arkadaşlar şey yapacağım. İçeriye girmeye çalışacağım. Sonra arkamızı döneriz. En azından alandan yememiş oluruz yani. Tamam. Silaha geç artık. Güzel güzel güzel. Evet, challenge'a da devam ediyoruz her türlü. Aa, nereye gidiyorsun lan? Kafam karıştı, bir saniye özür diliyorum. Döndüm arkama. Sargı bezi de kullanalım diyeceğim. Yok. Enerjim düşmüş. Onu bastım. İleride bir drop var. Kendimizi drop'a kadar atalım. Bu arada etkinlik bölgesindeki herif hala çıkmamış. Öldüm ben. İndim. Tamam. Sen... Ay güzel sıktı. Orada ne yapıyorsun be kanka ya? 2 saat oldu ya. Ağaç arkasını cover aldı muhtemelen. Ve bir tahminim var. Tahminim dedim yani, bir planım var. Şuraya geçersem bu herif önümüzde kalır. Kesin kalır. Çok uzatmayalım ama kanka. Orada yatıyor. Ölür müsün artık kardeşim? Ölür müsün artık yani? Alanda mıyız? Değiliz. Alan geliyor. Hadi Burak. Araç hasar aldı ama yapacağım bir şey yok. Ölüm pahasına dur kurtarayım şuradan arkadaşlar bir. Sonra arkamı döneceğim. Tamam. Şöyle iyidir. Hadi ulan alan geliyor lan. Herhalde geri geri alandan hızlı gidiyordur diye tahmin ediyorum. Aynen. Aa, bir kişi kalmış. Vallahi bir kişi kalmış. O da kim biliyor musunuz? Kesin o soldaki AVM'li evin oradaki. Şu an trenin oraya geçmiş olabilir. Nerede olduğuna dair bir fikrim yok arkadaşlar. Şuralarda insem ne yapabiliriz ki ya? Dur aracı saklayayım mı? Aa bana sıktı. Vallahi bana sıktı. Şuradaki evden bana sıktı. Keskini var. Benim kasta küçük bir hasar var ama şok cihazım var. Deneyeceğim. Bu fight'ı bir tık deneyeceğim. Ben getiremiyorum ama. Nasıl ya? Nasıl denk gelmedi? Şimdi denk gelecek diyecektim. Yine olmadı. İstiyorum ki kafama yemeyeyim mermiyi. O yüzden yani arkadaşlar. Yoksa neyse. Kafayı yemedik. <laughs> Yeleği hasarladı sadece. Şimdi canımı fullledim. O orada alan dışında bu arada. Onu da söyleyeyim. Hatta bir netleştirelim bu işi. Bakın baktığım ev burada sarı şeyin altında kaldı gözüküyor. Yok lan orası olmamalı. Allah Allah. Orası mı? Tren yolu benim hemen dibimden geçiyor ama.
Oha, daha arkadaki ev mi? Şurası o zaman. Tamam. Birazdan arkadaşlar bu herif aşağı doğru inmek isteyecek. Muhtemelen aracı vardır. Ben sana bir hisse atmadan bu fight'ı bitirmek istemiyorum birader. Göster. Tamam. Hay bir de yerinde durmuyor ya hain. İşte bu. Bitti. Seninle işin bitti kanka. Yani şu anlık bitti arkadaşlar. Sonuçta bu maçı winleyeceğiz Allah'ın izniyle. Halen bakmaya çalışıyor. Atladı ama artık. Oğlum sen Cüneyt Arkın mısın lan? Zıplarken şey denedin. Lan alana düştü ya. Allah kahretsin. Ağaç yüzünden göremedim ki arkadaşlar ya. Neyse. İnanılmaz bir challenge'tı gerçekten. Bu bini hem size hem de Akın Batur kardeşime armağan ediyorum. 50.000 like de gelmez Akın, onu da söyleyeyim. Toplamda 24 kill 4800 hasar mı? Abi şaka gibi. Ben kill rekoru kırıyorum bazen, bu hasar çıkmıyor ama umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Bu gibi videoların olduğu bir challenge listesini sağ üst tarafa bırakacağım ya da sizlere özel bir videoda sol tarafta olacak. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.